Bugün <clears throat> Önder e, gazetesine e, bir e, nezaket ziyaretinde bulundum. E, Sayın Emrah Bozkuş'u ziyaret ettim. Kendisi çok e, küçüklüğümden beri tanıdığım, çok eskiden beri tanıdığım, çok değerli e, bir arkadaşımızdır, kardeşimizdir. Onun bu oraya gelmesine ayrıca e, çok sevindim. Bu müesseseyi e, ve bu şirketi e, en iyi şekilde temsil edeceğine inanıyorum. Ayrıca hem ticaret e, hem de böyle basın hayatında yeni yüzlerin ortaya çıkması bizleri ayrıca memnun ediyor. E, çünkü gençler e, bizim geleceğimiz. Bizler belli bir yere kadar geleceğiz. Artık belli bir yerden sonra da görevlerimizi bırakmak zorunda olduğumuzu düşünüyorum. Bizim bölgemizde ben hem Ereğli hem Alaplı olarak söylüyorum. Ticarette genel e, bir kanı vardır Ereğli ve Alap'taki ailelerde. Büyükler genellikle e, çocuklarına şirketleri bırakmazlar, devretmezler. E, çok ileri yaşlara gelinceye kadar hala şirkette bütün yetkiler onlardadır. Halbuki e, gençler bizlerden çok daha iyi yetişmişlerdir. Bizlerden çok daha fazla uf- ufukları açıktır. Bizlerden çok daha fazla heyecanlı ve ataktırlar. Onun için ben özellikle Celal Bey'i de tebrik ediyorum. Böyle bir şeye e, örnek olduğu için, e, Emrah Bey e, yolu açtığı için, şirketi verdiği için. Belli bir yaştan sonra, belli bir zamandan sonra bizler ancak tecrübelerimizle e, gençlerin e, yanında e, yer alıp onlara yol göstermeliyiz. Artık e, belli bir zamandan sonra da e, yerlerimizi, koltuklarımızı, görevlerimizi, iş yerlerimizi gençlere verip memleketin e, çok daha ileri gitmesini e, sağlamamız lazım. Ben de söylüyorum, her zaman için söylüyorum kendimle ilgili olarak. Ben bir hedefle yola çıktım geçen dönem iki bin dokuz döneminde. Allah kısmet ederse benim hedefim dedim, üç dönem belediye başkanlığı yapmak dedim Alaplı'da. Ee, niye üç dönem hedefi koydum kendime? Birinci dönemde belediyeyi e, bir toparlayayım. E, hem ekonomik olarak hem projeler olarak, e, altyapı olarak yapayım. İkinci dönem ve üçüncü dönemde de hizmetlerimi gerçekleştiririm diye düşündüm. E, hayalimdeki Alaplı'yı sahiliyle, e, şehir içiyle, e, bitmiş bir Alaplı'yı, tertemiz bir Alaplı'yı yaparım. Üç dönemde yetiştiririm diye düşündüm. E, üç dönemin sonunda da e, iki bin yirmi dört yılında altmış beş yaşına gelmiş oluyorum. Artık o yaştan sonra da siyaseti, bakın belediye başkanlığını değil, siyaseti bırakmayı düşündüğümü, e, ifade ettim her zaman için.
Ee, İnşallah üç dönem belediye başkanlığı yapıp daha sonra e, siyasette bırakıp abilik yapmayı düşünüyorum. E, ve bu arada hep de işte yanımda belediye meclisinde olsun ya da yanımda olsun, İleride belediye başkanlığı yapacak, aynı böyle Emrah gibi, güzel kardeşim gibi, nasıl babası ona şirketi bıraktı, güvendi. Ben de bırakacağımız, yetişeceğimiz gençlerin yetişmesini arzu ediyorum. Gençlerin siyasete girmesini arzu ediyorum. Ee, görev almalarını istiyorum. Belediyelerde, il genel meclisinde, parti teşkilatlarında e, memleketin e, gençlere ihtiyacı olduğuna inanıyorum. E, Alaplı ile ilgili olarak da e, çalışmalarımız devam ediyor. E, biz aslında Alap'ta çok büyük bir yatırım yapıyoruz ama e, bu yatırım e, herkesin söylediği gibi toprak altında olduğu için hiç fark edilmiyor. Kimsenin haberi yok. Anlatıyoruz ama e, görsel bir şey olmadığı için söyleyemiyoruz. E, beş milyon liralık e, arıtma sistemi yapılıyor şu anda Alaplı'da. Bu beş milyon lira e, Alaplı Belediyesi için çok büyük bir rakam. Niye? Alaplı Belediyesi'nin yıllık net geliri on milyon lira. Yıllık net geliri on milyon lira olan bir belediye beş milyon liralık bir yatırım yapıyor. Yani yarısı kadar düşünün. E, bu beş milyon liranın da e, yarısı iki buçuk milyon lirası e, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı tarafından hibe olarak verildi. E, iki buçuk milyon lirasını da belediye olarak biz ödüyoruz. Ödemelerimiz başladı. Deniz altında boru döşemelerimiz, gabion döşemelerimiz yapılıyor. İncivez Deresi pislik akıyordu. Bütün Alaplı'nın kanalizasyonunun bir bölümü de İncivez Deresi'ne akıyordu. İncivez Deresi'ni de temizlemek için orada da e, ana hat çalışmalarımız başladı. E, İnşallah Şubat ayının sonunda, Mart ayında arıtma tesisini çalıştırmış olacağız ki bu Alaplı için bana göre yapılmış, dünyamız için en büyük yatırım. Hem dereyi hem de denizi şeyden kurtarmış olacağız. E, kirlilikten kurtarmış olacağız. E, terminal binamız, Karşıyaka'daki İstanbul tarafından girişimiz, e, çalışmalarımız devam ediyor. Belediye dükkanları, dere boyundaki eski dükkanları yıktık. E, önümüzdeki haftadan itibaren yeni dükkanların çevre düzenlemesine başlıyoruz. Ee, önümüzdeki dönemin projelerini hazırlıyoruz. Kültür sitesinden tutun da e, işte yollarımız vesaire ilgili bir sürü onları açıklayacağız. O projelerimizi hazırlıyoruz. Yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Şu anda daha henüz adaylıkla ilgili olarak da e, ismimiz gelmedi. Sanıyorum önümüzdeki hafta e, ayın yirmi dördü yirmi beşi gibi açıklanacağı ifade edildi en geç e, genel merkezden. yedi tane AK Parti'den, e, yedi tane değerli aday adayı arkadaşımız, diğer altı tane arkadaşımız da çok değerli arkadaşlarımız. Hepimiz de e, bu işi layıkıyla yapabilecek kapasitede e, insanlarız. Öbür arkadaşlarımız da öyle. Hangimizin adı gelirse hiç önemli değil. E, ismi gelenin etrafında toplanıp yine Alaplı'da e, güzel hizmetler yapmaya devam edeceğimize inanıyorum. E, seçimlerin Alaplı'ya hayırlı olmasını diliyorum. Bu arada da tekrar Emrah Bey'e e, teşekkür ediyorum. Bu görevi üstlendiği için, böyle zor bir görevi üstlendiği için biz abi olarak her zaman arkasındayız.
Sağ olun. Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Çok teşekkür.
Başarılar diliyorum.
Teşekkürler. Sağ olun.